Ayol bugün çok sıcak. Biraz adam öldüreyim.
Sadece bir aptal dağıtılan kartlara az olur.
Siz iki kızı öldüreceğim şimdi. Ha ha.
Ya! Şans kapıdan baktı. Sen git döner ayran ye.
Ya, Kırlı Kebap Salonu'na hoş geldiniz. Tanesi 2 liradan olan martı etleri mükemmel bir kebap tadı verir.
Ay ne çok sıra var ya. Hiç beklenmez. Çık şuradan. Ah, dönerci bey bir tane ayran.
Dur kesem. Al yarım ekmek.
Ay ne güzel şeylermiş ya bunlar. Of döner de harika, bir ayranını mı içeyim? Oh ayran da çok güzel.
Allahu Akbar.
<laughs> O değil, dünyanın en saçma film, saçma muhabbet değişik.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir döner bir de ayran.
Evet, ben bir dönerciyim ve buyurun ne istemiştiniz diyorum. Yani <laughs> dönerden başka bir şey yok zaten burada.
Ay ne çok sıra var ya. Hiç de beklenmez. Çık şuradan.
<laughs> Exto gibi to you, vici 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 to you. <laughs>
<laughs> Allah Akbar.
Lan dur, öldüm lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Görmüş olduğunuz gibi Gmod takılmacaların, eğlenceli anların bir başka bölümüyle karşınızdayım ve yanımda kimler var?
Allah Akbar.
Ve ben de Gökhan Kalaycı. Woo!
Manyaklar ya.
Ben de Hacı Dayı Mustafa Erarslan.
Evet arkadaşlar, bu akşam nasıl bir değişik bir şey oldu bize, böyle bir gülüyoruz durduk yere içki içmiş gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar, Suicide Squad çıktı, haberiniz olsun. Onun gazıyla biz de böyle bir... Hacı dayı gelsene, gel gel, seni inceleyeyim gel.
Hacı dayı beni öldürmeye çalışıyor.
Dur dur, senin bir kamerayla inceleyeyim. Böyle Suicide Squad'daki garının modelini indirdik. Böyle bir boynuna tasma takmış. <laughs> Altta şey fileli çoraplar, topuklu bodyguard ayakkabıları falan var böyle maşallah. Ama her şey anladım hacı. Bak dur, kımıldama, önüne bak Eray.
Hı.
Böyle yandan bakınca boynu bükük, böyle göğüs içeri kaçmış gibi değişik bir şey olmuş. Bir de yanımızda şey var, balık adam var. Polis balık adam.
Dur.
<laughs> Araba çöktü.
Hadi.
Oğlum manyak mısınız lan beni, lan ben Deadpool'um oğlum, manyak mısınız ya?
Aa!
Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bak bak bak.
Şuradan lan
Allahu Akbar.
Allah Akbar.
Allahu Akbar!
<laughs> Harley Quinn uçtu.
Dur şimdi. Bakın.
Heh.
Şimdi özel yaptığım komando arabasına bineceğiz. İşte bu.
Hayda. Hasbinallah. Unturned tank.
Gitmiyor lan bu.
Nasıl biniliyor lan bu?
Bu içi boş lan.
Nasıl boş lan?
Bayağı boş içi amına koyayım.
Bakayım.
Gitmiyor bu. Ambulansmış adı öyle yazıyor.
Ambulans diyor ya, dur ben.
Beyler bilgisayar topladım. Skylake gelin DDR4.
Bakayım. Aynen.
Çalıştırıyorum.
Lan dur. Lan ledleri var kasanın içinde. Hacı bir dakika, bu çift işlemcili bu.
Aa, aynen.
La.
Çalışmıyor ama.
Niye biliyor musun hacı?
Niye çalışmıyor?
Ben çünkü hacı kablosu bağlı değil, mantıklı değil mi?
Çalışıyor ya, ben kullanayım.
<laughs> Bir şey takmamışsın.
Kendinden fişe takmışlar.
Bir dakika, ben şu haritayı bir clean up çekeceğim aga, çünkü gıybetler dondu.
Kasmaya başladı değil mi?
Aynen. Tamam, şimdi daha akıcı oldu.
Beyler.
Heh. Bu ne lan?
Gözüküyor musun?
Çekyat var, üzeri boş.
Üzerim iyi ki de boş.
<laughs> Ayıp mı?
Oha bu ne lan? Oha bu ne?
Bakayım.
Dur bu değil yanlış.
<laughs> Yine çekyat çıkartıyor manyak ya. Aa, dur bakayım dur.
Hazır mısınız beyler? Durun. Berk.
Sarıyla selamin, meşeyle ruva.
Hacı! Mükemmel bir fikrim var. Hacı dur dur, mükemmel bir fikrim var.
Hı.
Eray.
Heh.
Ben Gökhan, sen şimdi pilot olacaksın, tamam mı, oradan tetikleyeceksin. Ben şimdi füzelerin başına çekyat bağlayacağım. Eray'la biz uçacağız aynı anda.
Dur çalışmıyor ki dur.
Lan dur, çekyat nerede?
Çalışmıyor dur. Uçmuyor ki bizeler bozulmuş.
Nasıl?
Allah Allah.
Hayda.
Wire tuşuna aha.
Ateşlemiyor lan.
Hı.
Kanka 5 4 3 2 1 o tuşları kullan.
Yok bu wire mod. Öyle fakir şey değil.
Hacı ya, moralim bozuldu. Çık şuradan ya. Bozuk füze bu.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ezildi ya.
Lan füze patladı.
Sarıyla selamin, meşeyle ruva.
Hayda. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum?
Lan tren patlamaya başladı.
Havada patlattık.
Tövbe estağfurullah. Lan patlıyor bu kendi kendine. Lan ne oluyor oğlum?
Trene bile gidiyoruz.
Ya manyaklar tren çıkarttılar.
Kardeş tıkladı.
Dur dur, Kadıköy treni. Ne Kadıköy? Kadıköy ne alaka ya? Deadpool trene bindim. Bici bici timi you. <laughs> Hacı Eskişehir hızlı trenine bindim. İstanbul'dan Eskişehir'e gidiyorum.
Dur. Otobüs kaza yaptı.
Otobüs kaza yaptı. Tren otobüs kaza yaptı diyor ya. Allah'ım yarabbim.
Lan silemiyorum treni. Bu ne?
Allah'ım yarabbim, ne psikopat arkadaşlarım var ya.
Aha silindi. Clean up atsana.
Attım kanka.
Berk.
Ha. Ya Rabbim ya Resulallah. Birisi oradan Eskişehir treni çıkartır. Biri balinalar seviştirir, bir şey yapar. Dım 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 dım. Evet arkadaşlar, böyle çılgın değişik arkadaşlara sahibim ve şimdi nazi olduk. Hadi hay Hitler.
<laughs>
<laughs> Aa.
Bak bu da AFK room'muş.
Bakayım. Yok yok artık.
Ne oluyor lan içeride?
Yok artık ya.
Dur bir dur.
Kapıyı kapatabiliyoruz mu hacı, bir dakika.
Ah siktir.
What the heck?
Dur dur. Kapıyı...
Bir dakika dur.
Lan dokunma lan.
Kırıldı.
Ah, kapıyı söktüm.
Şu kapıyı açayım mı? <laughs> Kapıya da şartel koymuşlar. Harley Quinn içeri bir girsene.
Dur ben giriyorum dur.
Yok dışarıdan nasıl gözüküyor ona bakacağım. Çık bir.
Ya git hadi ya. Mevzuya bak.
Harley içeri gir. Dur. Girsene.
Lan gir.
Giremiyorum.
Girsene beyinsiz.
Lan E tuşuna bas.
Ha.
Ha.
İçeride tuhaf şeyler oluyor beyler.
Ya o değil, kız kız yapıyor bir de.
<laughs> Aa!
Ya kapat şu kapıyı, kapat ya. Ayıp.
Ve bu da benim icat etmiş olduğum son robotlardan bir tanesi. Adı Damacana 2000.
Uf.
Kardeş bu da benimki.
Hacı şey oldum.
<laughs>
Oyun dondu girince.
Ne oldu lan, oyun dondu.
Bu da benimki biraderim.
Abi bu ne, kendimi şey Manhunt gibi hissediyorum.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Lan.
Hurdacı bombası.
Bu ne oğlum, şey Mega Six'e lan bu.
Lan kapak açıldı.
Kardeş.
Dım dı dı dım dı dım dı dım dı dım. Aa kapısı da varmış lan. Dur tuşa basayım.
Dur dur bindim.
Oha süspansiyonlu kapı koymuşsun ya Gökhan.
Giant Robot.
Oh! Oh! Kullanıyorum.
Eray senin şey silsene Z'ye basıp.
Eray.
<laughs> Lan.
Yok oğlum, ne oluyor lan?
Hidrolik bozuk acı, <laughs> robot gitmiyor. Ya. Ya oğlum. <laughs> Gülesim geliyor habire, mevzulara bak ya. Dönen muhabbete bak ya.
Lan uçtu gitti adam. Dur bu yakalayıp geliyorum.
Yakalayıp geliyorum diyor ya.
Kaçak robot var dur.
Ya arkadaşlar umarım <laughs> siz de gülüyorsunuz. Ben anlamadım mevzuyu, nasıl mevzu ya.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi alert seti.
Aa şey lan bu. Samanyolu haber. <clears throat> Dur.
Aa YouTuber oldum lan dur.
Lan dur, çekyata geçelim. Ya. Dur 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 dur. Şey bu, bozuk çekyat bu. Bunu şuradan atalım. Lan lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? Meğersem YouTuber'lar bomba koymuş. Şey bu. İşit bomba.
Dur.
Işık bomba.
<laughs> Aa kanepe dur.
Şey. Bakayım. Ben burada şey buldum aga. Seat Leon'un koltuğunu buldum.
Beyler. Saleyla selamin meşeyden. <laughs>
Ya atlıyorum diyor ya.
Ya. <laughs> Biri oradan Seat Leon'u, biri füze yapıyor.
Allah.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Kafayı yiyeceğim, tımarhaneye döndük.
Aa dur.
Ney?
Hadi bir daha.
Endoplazmik retikulum dur.
<laughs>
Endoplastik retikulum diyor ya. Biyolojiye döndük ya.
Bu ne lan?
Aa, şey The Forest'taki 8 bacak.
Hareket ediyor mu?
Aa, yürüyor mu lan bu?
Yok öyle.
Yok lan, Minecraft Story Mode'da bu ülkeyi yiyordu.
Al işte ülkeyi yürüyor ya.
<laughs> Ülkeyi yiyordu diye.
<laughs>
Dur bakayım. Değişik modellere tanık oluyoruz.
Oturun beyler.
Oh büyük sarıyla sana bir şey.
Hadi canım. Büyük sahne diyor ya.
<laughs>
İçine binin, içine binsin biri. Lan içine bindi.
Lan oğlum. Şey NASA'ya gidiyor bu, Ay'a gidiyor bu.
Ya dur oğlum ya, içine binsin biri.
Apollo.
Bin şunun içine.
Dur Apollo 31'e biniyorum.
Dur bin.
Ben de onu indireceğim.
Kapı buradan mı açılıyor?
Asansöre çıkartıyorum seni bak. Herkes düzgünce, hiçbir tuşa basmasın, düzgünce roleplay yapalım. Bin hadi şeye, asansöre.
Tamam.
Beyler ben de onu indireceğim.
Asansör bu mu hacı?
<laughs> Arkaya baksana bir.
Ya.
Ne oluyor oğlum ya?
Ya oğlum patlamalı kaçmalı video oldu, yemin ederim.
Kaldır asansörü, kaldır. Upa bas.
Her şeyi geçtim arkadaşlar, Suicide Squad gibi oldu yani, harbi çılgın çılgın şeyler yapıyoruz. Çalışmıyor bu.
Çalışmıyor oğlum.
Ya ben öldüm oğlum, sokarım böyle asansöre ya.
Tam direkt no clip'le bin.
Geliyorum.
Göhan, Göhan için aç Göhan.
Ha çalıştı lan. Ben gidiyorum Berk.
Lan bindim bindim.
Bindin mi?
Lan füze bozuldu.
Gördün. Dur.
<laughs>
Bize devrildi.
Füze yörüngeden şaştı.
Bize devrildi dur.
<laughs>
Ya füzeyi devirdi Hacı dayı ya.
Silme.
Bak Hacı dayı bak, düzgündür bak lütfen.
Kanka ben bir şey yapmadım valla.
Bir fırlatamadık ya. Gel Berk bak gel, sakince gel.
Tamam sakin bak.
Sakince.
Hiçbir şey yokmuş gibi sakin aga.
Bak basma bir şey lütfen bak gel.
<laughs> Tamam hacı elimde bu şu an.
He bak.
Bin şu asansöre.
Sakince bindim aga bak.
Upa basılı tut. Basılı tut upa.
Upa. Upa hangisi?
Basılı. Hah tamam sakince.
Ha.
Oh be. Sonra oradan içine binin. Dur ben de sizi izleyen o kliple.
Ne zaman çıkacak Berk bana söyle dur de.
Ha. Tamam tamam dur. Yavaşla biraz. Bas bas.
Tın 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 tın.
Tamam. Tamam tamam lan tamam lan.
Tamam.
Gayet tamam.
İşte kapı açın.
Dur. Bastım.
Açılmıyor.
Ha açıldı.
Ha.
Açıldı bin.
Allah.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum tek kişilik lan bu.
Bir kapatıyorum.
Şey Era ben biniyorum dur.
Sen bin.
Sen tuşa basarsın.
Dur basıyorum.
Hazır mısınız?
Ben açıyorum.
Hadi.
5, 4, 3, 2, 1.
Dur dur.
Ne oldu?
Go!
Lan uçuyoruz mu?
Allah.
Göremiyorum.
Allah!
Uçuyor.
Lan lan basınç!
Patladı. Patladı. Cam patladı.
Basınç!
Basınçtan ölüyoruz.
Lan ne oluyor? Era yandı. Lan takla atıyor.
Basınçtan öldük oğlum ya.
Şey acil çıkış tuşuna bastım. Al işte binayla sevişiyor şey. Roket.
<laughs>
Al işte ya.
Hacı dayı astronot kıyafeti giymemiş, basınçtan öldü.
<laughs>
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 Ölüyorum ya dur. Niye komik geliyor oğlum bu oyun bana ya?
Abi siz bir dakika, akşam yemeğinde Hacı dayı falan bize bir şey mi içirdi, benim göğsüm geliyor.
Aa bak. The Forest.
Oo dur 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 dur.
The Forest gelin.
Beyler.
Abi Forest şey yatakhaneye girdim hacı şey ateş yakıyor.
<laughs> Dur. Ateşi yakacağım dur.
Gökhan ben de yakacağım dur.
Yaksana ateşi.
Yürü yakıyorum dur.
Aa.
Hacı <laughs> balık koymuş.
Hadi yandı lan.
Lan ölüyorum, yanıyorum. Su lazım.
Berk. Düşündüğüm şeyi yapma sakın.
Tamam sen yaparsan yap ama.
Ben bulsam yapacağım, bulamıyorum.
Tamam hadi.
Beyler hazır mısınız?
Eray odun toplayıcı forest yapıyoruz.
<laughs> Odun top.
Hazır mısınız?
Forest'ın bir başka bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Lan ne çıkardın?
Yine bir şey çıkarttı ya.
Ya oğlum şunu çıkarttın, oyun kasıyor bunu çıkartınca.
Dondu dondu dondu.
<laughs> Oğlum bu çocuk.
La oyun dondu, oyun 28 FPS oldu, kapa şunu be.
Ya oğlum her bölümde bunu çıkartmaktan bıkmadım be.
Abi çocuk zevk duyuyor ya.
Her bölüm aynı şeyi çıkartıyor ya.
Ya.
Oha. Bu ne oğlum?
Dur hırsızlık yapacağım.
Lan!
Lan bunu da çıkartmıştık oğlum. <laughs> Lan geçen bölümde vardı bunlar, sil şunu. Yatakhaneyi de siliyorum. Yatakhaneyi sildim dur.
Arda sen kimi öldürüyorsun?
Dur lan daha kolayı var bunun. Her şeyi silem direkt. He şöyle bir oyun kendine geliyor bak böyle yapınca. Artışı 68 GB.
Rajnika Rajniyer.
Suka bliyat idin nahuyi kurva kurva.
Sen bizi mi yiyorsun lan? Bu bayrağı kim buraya getirdi?
Mamati kurva bliyat idin nahuyi suka. <laughs> Lan bomba atmıştım adama. Suka bliyat this is my kill. Kurva mamati bliyat. Al işte. <gasps> Lan bombayı uçurdu. <laughs>
Evet ben deli kızım.
Ne yapıyorum ben de şeyim, Deadpool'um. Gel buraya sevişem.
Aha beyler arabaya bakın.
Aa şey Range Rover.
Şunu no şeyden çıkart, freeze'den.
Oha roketi var.
Gel gel şey Rocket League oynuyorum. Lan öldü.
<laughs>
<laughs> Lol lol diyor bir de ya.
Lol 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 lol. Başım döndü.
Dur bakayım şey başım kanadı. Blank geliyor lan, Blank ne lan?
LeBlanc mı?
Yok artık. Çocuklar öğrenmeye başladı. Saatte 20-30 kilometre yapıyor. Hadi arabaya bin.
Bu ne şimdi?
Arabacı. Yürüsene.
Ne arabası oğlum, yerde yazıyor.
Yürüsene diyor ya. Beyler bu da araba.
Lapis lazuli. Nasıl biliniyor bu? Acayip, bende abuk subuk şeyler çıkıyor. Sizde daha fazla değişik şeyler çıkıyor. Anlamadım ki ben nasıl bir şey bu. DJ Rush diye bir şey var lan, bir dakika.
Aha buldum buldum buldum.
Lan dur, DJ Rush'a. Beyler gelin şey. Davay Ruski biliyat suka suka nahui.
Bir dakika bir dakika, kamera koyup tipine baksana bir.
Ne?
Ana bu başkasıymış lan, tamam.
Evet, rahatlatıcı müzikle birlikte DJ sahnesi ya, git şuradan ya.
Dur, tuşlara bassaydın ışıkları yakıyordum.
Yok be oğlum. Ben burada cheesecake gördüm bir tane, bir dakika. Abi hep seksi meksi şeyler abi, ayıp ya. Şöyle en çok oyalan diyelim.
Aha aha
Ha, ne
Beyler beyler
buldum.
oldu?
bakın bir.
Ne oldu?
Kamerayı al eline, kamerayı al.
Ne alıyorum? Aldım. Hayda, acil mola yeri varmış. <laughs> Acil motoru bozmuşum ya.
<laughs>
Kapıyı kapatın. Ya kapatamıyorum.
Kapattım.
Dur.
Kapattım tamam. Sıç oğlum, sen işin yok bende, kapa kapıyı.
Dur. Binemiyorum ki.
Bilemiyorum diyor ya. Sanki araba ya.
Lan.
Ha kapat kapıyı.
He.
<laughs> Berk gel uçacağız.
Neredesin? Yine mi uçmadık? Yine mi işit?
Ya bu ne lan? Bu ne? Bu başka bir şey.
Aa.
El iziyle açılıyor, dur.
Aa, Elizi.
Şey dur dur.
Aa, girdik.
Dur, müdürün eliyle girdim. Lan şarteli indirme. Al indir indir. Dur, şartel çok havalı.
Kapıyı kapat.
Lan dur.
Kapıyı nasıl kapı? Aa, buradan.
İçine bindim şartelin. Beni yukarı çıkarsanıza.
Eliziyle açtı.
Oğlum bu ne böyle? Cadillac.
Lan ne oluyor?
Cadillac lan bu.
Lan ne oluyor?
Ya in şuradan dur. Öleceğim şimdi.
Bir dakika, bu neymiş böyle ya? Berk kepenki açıyor tuş.
Hacı kepenk nerede? Senin gözüne bakıyorum.
Bak.
Ya gidin Allah'ın psikopatları ya. Sil şunu ya.
Dur silme. Aa, bir şeye bakıyordum.
Sildim oğlum, manyak mısın? 18 FPS'e düşüyorum.
Dur.
Oyunum bozuluyor. Ne oldu?
Dur.
Ne oldu?
Niye herkes bakıyor oğlum? Manyak mısınız lan?
Ne oldu?
Gökhan?
Ne oldu?
Bu ne?
Şey, kartopu adam.
<gasps> Hadi lan bu ne?
Aa. Şey, atomun küçük hali. Einstein.
<laughs>
Çık, geri çekil. Neyse tamam, patlayacaktı.
Rus gibi niye?
Aa şey lan, X-Bow değil mi bu? Ne X-Bow'u lan? Top oğlum bu.
Xbox diyor ya. Yok şey. AK 971.
Abi yok, ben size böyle devam edersem bu işin sonu hiç alla alamet değil.
Oo, bu ne?
Arkadaşlar bir bölüm sonra da burada gelmiş bulmaktayız. Bir sonraki bölümde.
Berk moralim bozuldu, dur.
Gördüm kanka, onu uzak tut ya.
Gelme.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın kardeşlerim. Yemin ediyorum.
Sen misin? Hacı dayı, Hacı dayı, Hacı dayı. Aa!
Yemin ediyorum bunlar psikopat ya. Allah'ım yarabbim. Görüşmek üzere.